Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Satürn dersleriyle ve Satürn'ün neler getirebilir hayatımızda, Satürn'ün paylaşımlarıyla devam ediyorum. Sizlere şimdi bugünkü paylaşımım ve anlatımım Satürn evlerde transiti. Satürn transit ediyor biliyorsunuz ki her bir burçta 2,5 yıl kalıyor ve bizim evlerimizden geçiyor yükselen burcumuza göre. Hangi evimize geliyor? Birinci evimizde, ikinci evimizde, üçüncü evimizde 2,5 yılda bir bu döngü değişiyor arkadaşlar. Ve bu da bizim 2,5 yılda, o 2,5 yıl hangi evimizden Satürn transit ediyorsa o evle ilgili konuları gündemimize taşıyacaktır. O evle ilgili tabii ki Satürn bazı zorlayıcı, kısıtlayıcı, öğretici durumlar yaşatabilir. Bunun paylaşımı için bu videoyu çekiyorum sizlere, anlatacağım nasıl olduğunu ve harita üzerinden göstereceğim daha iyi anlamanız adına. Evet, öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ve tabii ki merak ettiğiniz konuları da mesaj kısmına, yorumlar kısmında yazabilirsiniz veya merak ettiğiniz döngüleri, Vedik astroloji ile ilgili merak ettiklerinizi altına yazarsanız mesaj yorumlar kısmına ben de oradan bakarak sizin istediğiniz şeyleri çekerek yayınlayabilirim. Daha sağlıklı olabilir. Evet, şimdi bütün paylaşımlarım öncelikle arkadaşlar Vedik astrolojiye göredir. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü Batı'yla karıştırılıyor. Bütün paylaştığım gerek Instagram'ımda, gerek Twitter'ımda, gerek YouTube'umda, hanginde olursa olsun bütün paylaşımlarım Vedik astrolojiye göredir arkadaşlar. Batı ve Vedik'i karıştırmayalım. Çok dereceler kayıyor, çok fazla aralar var. Sizin batıda bildiğiniz burcunuzla, yükselen burcunuzla, ay burcunuzla Vedik'teki paylaşımlar tutmaz. Çoğununki değişik oluyor Vedik astrolojide. Bunun da altını çizmiş olayım. Eğer ki Vedik burçlarınızı bilmiyorsanız yine YouTube'daki sayfamdan oradaki Vedik programı kurma videosu paylaşmıştım. Jagannatha Hora şu an benim de açık olan program. Ben de onu kullanıyorum. Ücretsiz bir programdır. Orada paylaştım ve o videodan yine tabii bu videoya da ara kart olarak üstüne ve sonuna eklerim. Size bulması kolay olması açısından. Oradan Vedik haritanızı nasıl indirebilirsiniz ve nasıl kurabilirsiniz? Hepsini videolu anlatımla anlattım arkadaşlar. Oradan haritalarınızı kurarak yükseleninizi ve ay burcunuzu öğrenebilirsiniz Vedik'te. Bunun da altını çizmiş olalım lütfen. Çok fazla karıştırılıyor. Çünkü Instagram'da yaptığım bir paylaşımda ben Satürn'ü paylaşıyorum mesela. Satürn'ünüz hangi evinizde diyorum ama Batı'ya göre söylüyorsunuz. İşte orada o tutmuyor arkadaşlar. Sıkıntılar olabilir. Doğru çıkmaz.
Belirteyim. Vedik çok farklıdır, Batı çok farklıdır. Burçlarımız aynı değil. Altını çizeyim. Evet, şimdi dedik transit Satürn evlerden geçerken. Evet, şimdi peki buna nasıl bakacağız? Haritanızı kurdunuz, bu şekilde çıktı karşınıza ve siz işte yükseleninizi, ay burcunuzu gördünüz ve oradan takip edeceksiniz. Şöyle düşünün. Bakın şu an açık olan birinin haritası bu arkadaşlar. Bir harita, herhangi bir harita. Kişinin yükseleni neymiş? Teraziymiş değil mi? Bakın AS'si burada. Terazide. Kişinin yükseleni terazi ve bu kişinin ay burcu da terazi. <laughs> Evet ama tabii ay burcuna şu an girmiyoruz. Biz transitteyiz şu anda Satürn'ün. Ay burcu da teraziymiş kişinin. Peki Satürn'ü neredeymiş? İkizlerdeymiş bakın. Burada İkizler Burcu'nda Satürn'ü Ketu ile beraber yerleşmiş. Tabii o farklı bir durum. Şimdi transitleri anlamanız için Satürn'ünüz transit ederken bakın şu şekilde transit evlerinizden geçerken sizin bu kişinin yükseleni terazi. Yani transit Satürn terazi burcuna geldiğinde bu kişinin birinci evinde transit ediyor olacak arkadaşlar Satürn. Birinci evinde. Bunu belirteyim. Sonra 2,5 yıl burada kalacak. Onun yükseleni olduğu terazide 2,5 yıl kalacak ve o birinci ev konularıyla neyse transitinde onunla haşır neşir olacaktır 2,5 yıl boyunca. Peki sonrasında nereye geçecek? 2,5 yıl doldu, akrebe geçecek. Orada transitine başlayacak Satürn. 2,5 yılda akrepte kalacak. Peki bu kişinin kaçıncı evinde olacak? İkinci evinde transite başlayacak. İkinci ev konularıyla ilgili gündemler getirebilir. Konuların hepsini evlerin ne getireceğini birazdan paylaşacağım. Öncelikle anlamanız için mantığını anlatmaya çalışıyorum. Evleri tek tek paylaşacağım. Birinci ev ne getirir, ikinci ev ne getirir? Bunlarla ilgili de paylaşımı birazdan yapacağım. Evet, akrebe geçtiğinde 2,5 yılda burada ikinci evde transitle ilgili konularla kişi haşır neşir olacaktır. 2,5 yıl doldu burada. Buraya geçiyor. 2,5 yıl Yay burcuna geçiyor burada. Kişinin de 3. evinde transit etmeye başlıyor Satürn. Peki neler getirir bu transitlerde? Şimdi sanırım mantığını anladınız değil mi? Yani Satürn transitlerinde mesela şöyle, şu an ben bu videoyu çekerken 2025 29 Mart'a kadar yanılmıyorsam şu an balıkta transit. Güncel Satürn transiti şu an balıkta devam ediyor ve sonrasında 29 Mart'tan sonra Koç burcuna geçecek biliyorsunuz. Burç değiştirecek Satürn. 2,5 yıl döngüsünü burada bitiriyor ve Koç burcuna geçiş yapacak. Şu an balıktaysa kişinin kaçıncı evinde transit ediyor? Anlık haritada, anlık zamanda.
2, 3, 4, 5 ve 6. evinde transit ediyor. Kişinin şu an güncel Satürn'ümüz, transit Satürn'ümüz bu haritanın sahibinin 6. evinde transit yapıyor bu kişinin. Ve 29 Mart'tan sonra Koç burcuna geçtiğinde Satürn 7. evinde transitine başlayacak. 7. ev konularıyla ilgili gündemler 2,5 yıl onunla beraber olacaktır. Sanırım anlaşılır bir şekilde anlatabildiğimi umuyorum. Anlamadığınız varsa yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Transit Satürn evlerden geçerken neler getirebilir bize? Hangi konularımızı tetikleyebilir? Bundan bahsedeyim. Şimdi Transit Satürn evlerden geçerken, birinci evinizden geçerken Transit Satürn'ünüz sağlık sorunları, fiziksel problemler, elde edilecekler için efor sarf etme gibi konularınızı gündeminize taşıyacaktır. Biraz bu konularla haşır neşir olacaksınız birinci evinizden transit yaparken. Peki Satürn ikinci evinizde transite başladığında maddi konularda kayıplar yaşayabilirsiniz. Parasal gelirler için çok çaba sarf edebilirsiniz. Zor kazanma durumları söz konusu olabilir. Maddi alanda zorlanmalar, sıkışmalar, belki kayıplar, belki sıkıntılarla Satürn orada sizi biraz zorlayabilir. İkinci evinizde transit ederken. Üçüncü evinize geçtiğinde transit, üçüncü ev konuları ise statünüzün yükselmesi, hedefler uğruna daha akılcı adımlar atabilirsiniz. Kendi statünüzü arttırmak için, daha üst kademeye geçebilmek için hedefleriniz uğruna daha akıcı adımlar atma durumları veriyor. Üçüncü ev transit Satürn. Üçüncü evinizden geçerken 2,5 yıl bu konularla uğraşmış olacaksınız. Dördüncü ev konuları ise Satürn dördüncü evinizde geçtiğinde orada transit ederken aile sorunları gündeminizde olabilir. Ev sahibi olmakta zorluk çekebilirsiniz. Eğer dördüncü evinizde transit ediyorsa Satürn'ünüz güncelde ve bir ev almaya niyetiniz varsa orada karşınıza sıkıntılar, zorluklar çıkabilir. Mevcut evlerle ilgili de sorunlar yaşatabilir. Dördüncü ev konuları burada taşınmazlar, taşınmaz mallarla ilgili de dördüncü evimiz aynı zamanda. Aile, anneyle de bağlantılıdır. Dördüncü ev transitinde bu sorunları verebilir. Beşinci ev transitinde Satürn'ün, beşinci evinizden geçerken güncel Satürn çocuklarla ilgili sorunlar verebilir. İlişkiler ve aşk hayatınızda çok zorlayıcı deneyimler yaşatabilir size. Şanssızlıklar, borsa ve spekülatif işlerde, pardon söyleyemedim. Yani bu nasıl diyeyim?
Yatırımlarda kayıplar yaşatabilir. Yani çok kazanayım derken <laughs> elinizdekinden de olabilirsiniz. Çok kaybedebilirsiniz. Tehlikeli yatırımlara girmeyiniz. Farklı farklı alanlara <clears throat> yönelmeyiniz bu süreçte 5. evinizden geçerken. <coughs> Çok pardon. Peki o da doldu. 2,5 yıl bunlarla sınandık. 6. evinize geçtiğinde çok çalışma verebilir burada 6. evinizde. Günlük rutin işleri de kapsar biliyorsunuz ki. Mesleki alanlarda başarıları da verebilir. Sağlık sorunlarını da verebilir. Sağlık sorunları gündeme çıkabilir, gündem yaratabilir. Çünkü 6. ev konuları günlük rutin işler, hastalıklar, hastanelerle ilgili de bağlantılıdır biliyorsunuz ki. Bu alanlarınızı tetikleyebilir. Kişinin şu an anlık haritada hangi evinde dedik? 6. evinde transit ediyor dedik değil mi? Şu an güncel Satürn ve bu kişinin haritası olan sahibi kişinin şu an bir sağlık sorunuyla uğraşıyor kendisi. Bir tanıdığım şu an güncel durumda Satürn ona sağlıkla ilgili problemler, sorunlar veriyordu zaten. 6. evde sağlık sorunlarıyla uğraşıyor kendisi. Evet. 7. ev transitine geçtiğinde yurt dışı ile ilgili sorunlar, seyahatlerde sorunlar, dikkatli olmak lazım. Bir yerlere gidecekseniz, uzun yolculuklara çıkacaksanız aman tedbirlerinizi alın. Evlilikle ilgili sorunlar, gündeminiz belirgin, evlilikle ilgili sorunlarınızın belirgin olması. Yani hep vardır ama ötelersiniz, işte aman dersiniz, geçiştirirsiniz, belki düzelir dediğiniz konularda patlama olması. Satürn oraya bir dokunuyor çünkü. Eşin sağlık sorunları ve eş kayıpları ve ayrılıklar getirebilir 7. ev transitinde. Satürn'ünüz 7. evden geçerken bunları yaşayabilirsiniz. Tedbirli olmanız gerekir. 8. ev konularına geldiğimizde Satürn'ünüz geldi 8. evden transit ediyor. Ne yapmanız gerekiyor? Koşullarda ani değişimler söz konusu verebilir. Türbülanslı bir olaylar, ani olaylardı 8. ev biliyorsunuz ki. Orada miras ve başkalarından gelen kaynaklarda sorunlar, maddi sorunlar. Bir mirasınız vardır mesela, satılacak gibi olur o süreçte ama eğer ki böyle bir sizin 8. evinizde Satürn'ünüz, transit Satürn'ünüz geçiş yapıyorsa eğer orada sorunlar çıkabilir, satılmayabilir, ötelenebilir. Ya da alıcı çıkar bir türlü, bir aksilik olur, bir şey eksik olur. Orada bir engel söz konusu olabilir. Bununla ilgili sorunlar verebilir. 9. ev transitinde Satürn'ün Natal haritanızda, kendi haritanızda 9. evinizde transit ediyorsa babayla ilgili sorunlar yaşama çok muhtemeldir. 9. ev babayla alakalıdır. Kişisel gelişim, kişinin kendini ve ufkunu geliştirmesiyle ilgili de öne açılabilir. Kariyer adına önemli adımlar atabilir bu kişi. Kariyerinizle ilgili orada Satürn belki bir yükseliş de vaat edebilir size. Doğru kullanırsanız o süreci. Çok ciddi anlamda bir de Satürn'ün verdiği, evet Satürn çok zor verir. Başarıları çok zor verir ama kalıcıdır. Hayatınızdan gitmez. O döngü bittiğinde kalıcı başarılar sağlar. Evet, 9. ev transitinde de bunları sağlıyor. 10. eve geçtiğimizde Satürn'ünüz haritanızda 10. evde transit yapıyor. 2,5 yıl boyunca yapacak. Kariyer sorunları, statü kayıpları söz konusu olabilir. İşten çıkabilirsiniz, işten ayrılabilirsiniz ya da mevkinizi kaybedebilirsiniz. Daha alt bir seviyeye inebilirsiniz. Bu tarz durumları da tetikler, dikkatli olmakta fayda var. Bu alanları tetikleyecek davranışlar, tavırlar yapmamak gerekir. 11. evde transite başladığında haritanızda hedeflenen başarılara ulaşma, büyük gelişme sağlama. 11. ev para evimizdir biliyorsunuz ki aynı zamanda bizim zenginlik evi de vaat eder. Orada 11. evde hedeflediğiniz ne hedefiniz neyse, başarı neyde başarı sağlamak istiyorsanız o alana yönlenebilirsiniz. Orada büyük gelişme sağlayabilirsiniz. Satürn'ün o transit geçişinde 2,5 yıllık döngüde bunu başarabilirsiniz. 11. evde güzel şeyler vaat edebilir. Tabii bu haritanın bütününe de bakmak lazım, aldığı açılara da, ama biz genel olarak şu an bunu paylaşıyoruz. Geldik 12. eve. Satürn'ünüz 12. evde transit yapıyor. Ne yapar? Maddi kayıplar, iflaslar, çevreden izole olma verebilir. Kayıplar yaşayabilirsiniz, iflas edebilirsiniz. Aynı zamanda kişilerden uzaklaşıp evinize kapanabilirsiniz. Sosyal çevrenizden uzaklaşabilirsiniz. Kimseyle görüşmek istemeyebilirsiniz. Böyle de bir transit yapıyor 12. ev Satürn transiti arkadaşlar. Evet, Satürn'ün transitlerini anlattım. Evlerinizden geçerken neler yaşayabilirsiniz? Bunları da paylaştım sizlerle. Bakın bakalım sizin Satürn'ünüz nerede? Kurun haritalarınızı. Satürn'ünüz nerede ve şu an hangi evinizde transit yapıyor güncel Satürn? Unutmayın, şu an güncel Satürn 29 Mart'a kadar Balık burcunda seyahat ediyor ve sonra 29 Mart'tan sonra Koç burcuna geçecek. Orada 2,5 yıl döngüsüne başlayacak. Diyelim ki şöyle anlatayım. Diyelim ki sizin yükseleniniz Yengeç hangi evinizde şu an transit ediyor? Hemen bakalım. Buradan saymaya başlıyorsunuz yükseleninizden. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 8. 9. evinizde transit ediyor şu anda. <clears throat> 9. ev konuları neydi? Hemen bakalım. Baba ile ilgili sorunlar olabilirdi ve kişisel gelişim, kişinin kendini ve ufkunu genişletmesi, kariyer adına önemli adımlar atılabilir bu 2,5 yıllık döngüde ki artık bitiyor. Mart ayında bitecek, Mart sonunda. Bu alanda yükselen yengeçlerin 9. evinde transit ediyor. Sonra 10. evine geçecek transit. 10. evde ne oluyordu? Kariyer sorunları, statü kayıpları verebilir kişiye. Dikkatli olmakta da fayda var. Yani şu an 2,5 yıl döngüde yaptığınız, inşa ettiğiniz şeyi belki de bir yanlışlıkla burada kaybedebilirsiniz 2,5 yılda. Bu şekilde haritalarınıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine anlamadığınız yer varsa aşağı yorumlar kısmına yazın lütfen. Haritanın paylaştığım videosunu, linkini sonuna da ekleyeceğim bu videonun. Üstüne de kart olarak eklemeyi düşünüyorum. Sizler de oradan haritalarınızı kurabilirsiniz. Kendi haritanıza bakabilirsiniz. Evet, Satürn transit evlerden geçerken videonun sonuna geldik. İnşallah hepiniz için faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.